Anneler mi kutsaldır, annelik mi kutsaldır?
Bence annelik kutsaldır. Doğurmakla anne olunmuyor. Ben öyle düşünüyorum. Buradan bütün annelere saygı ve sevgiyle.
Bence annelik kutsaldır. Yani bütün anneler kutsal diye bir şey ne yazık ki yok. Çünkü aile planlaması gereği herkes anne olmamalı ya da aile olmamalı. Ama annelik çok farklı bir şey.
Annelik kutsaldır. Çünkü herkesin anneliği farklıdır. Yani anneliği yapabilen kişinin anneliği kutsaldır.
Anneler kutsaldır.
Annelik kutsaldır.
Anneler daha kutsaldır.
Annelik.
Anneler demeyeyim, annelik, çünkü herkes anne olamaz. Doğurmak önemli değil bence. Annelik yapmak daha çok güzel, önemlidir. Annelik. Yani annelik daha kutsaldır.
Annelik kutsaldır bence de. Annenin yeri, tabii ki bütün annelerin yeri farklıdır ama annelik bambaşka.
Annelik daha kutsal çünkü cennet annelerin ayaklarının altında.
Annelik kutsaldır.
Kesinlikle annelik kutsaldır. Çünkü anne olmak yani sadece biyolojik bir şey. Herkes doğum yapabilir, herkes doğurabilir. Dediğim gibi haberlerde izliyoruz mesela, doğum yapıyor, çocuğunu çöpe atan var, sahipsiz bırakan var. Yani son zamanlarda çevremizde bile birçok kişi de oluyor. Çocuğunu doğurup işte yetimhaneye bırakan, kocasıyla anlaşamayıp çocuğunu atan anneler var. Çocuğunu koz olarak kullanan anneler var. Bu anneler, her anne kutsal değildir. Yani kesinlikle kutsal olan anneliktir.
Bence annelik. Çünkü yani her anne anne olamıyor.